Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber ne yapıyoruz? Labubu açıyoruz. Ve bakkaldan aldım arkadaşlar bunu. Bakkalda satılıyordu 20 TL'ye. Bendeydi, bana arkadaşım aldı. Daha benim 4 tane vardı ama hepsini kırdı annem. Ama neyse. Şimdi arkadaşlar böyle göstereyim. Ben mor rengini istiyorum. Bunun çocuğu olsun diye böyle videolar açacağım. Ama bunun burasına bir şey bulaşmış. Neyse şimdi temizlerim. Gördüğünüz gibi böyle labubu. Acaba içinden ne çıkacak? Merak ediyorum. Hemen şöyle yapalım. Telefonu arasına size alalım ki çekebilelim. İlk siz görün bu arada. Acaba nasıl bir şey? Tüylü mü? İnşallah mor çıkar bu arada. Böyle herhalde ben daha açmadım gözümü. Böyle bakıyorum. Oha! Çok güzel. Çok güzelmiş ama böyle tüylülerden çıkmadı. Ben onun çıkmasını bekliyordum. Çıkana bak. Yine de güzelmiş. Artık senin çocuğun var. Evet, çocuğun. Artık çocuk var. Çocuğun var. İsmini arkadaşlar labubulardan bir tane ismini koyacağım. İsmini isterseniz siz koyun. Yorumlara yazabilirsiniz. Yani ama uzun videolara değil. Benim ilk
Benim tatlım için çok büyük.
Neyse arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi böyle çok güzel çıktı. Neyse, hayırlı olsun yani. Bye. Bye bye. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ne görmedin? O sırada ben. Hayır der. Ne görmedin? Hayır der.
Niye kanalıma abone olmuyorsunuz? He? Videolarımı izleyin. Çok güzel videolar atacağım. İzlemeyi unutmayın. Yarın atacağım bu arada. Mükemmel. Yeni aldığım Labubu ile beraber atacağım. Hatta şimdi bir tane edit yapacağım. Bekleyin.